28 Ocak 2022. Ben arka fren basıncı noktasına çok vurgu yaptım. İşte eskiden bazen %50, bazen %30 dediğim olmuştu. Son dönemde bir karar almıştım. Yakın dönemde bütün fren sistemlerinde arka frenin %65 olması gerektiğini söylemiştim. Lakin şöyle sözler duydum. Ben işte arka frene %60, %70 bastım, arka kilitledi. İşte %75 bastım, arka kilitledi gibi sözler işittim. Sonrasında anladım ki bir yanlış anlama var. Ben mesela ne diyordum? %65 arka fren hızlı basılsın ve arka fren kilitlemesin diyordum. Şunu da diyordum. Kitleme noktası arka frende %100 ise buna göre %65 kıyaslansın diyordum. Ben bunu diyordum. Lakin bahsetmiş olduğum sözlere bakılırsa, yani ben %70 bastım da arka kilitledi falan. Anlıyorum ki insanlar bu %100 ile benim kastettiğim şey değil, başka bir şey anlamış bu gibi sözler söyleyenler. Yani anladığım kadarıyla bu insanlar %100 kitleme noktası derken yahut da ben %65 basın diyorken zannımca şöyle anlamışlar. Arka frene komple sonuna kadar basmak %100 diye düşünmüşler. Bu %100'ün 65'ini almayı düşünmüşler. Yani mesela %100, %65 diyorum ya, demek ki şahıs nasıl düşünmüş? %100'ü şöyle düşünmüş demek ki. Komple dibine kadar arka frene basma %100 düşünmüş. %65'i buna göre kıyaslamış anladığım kadarıyla. Demek ki %70 basmayı kararlaştırdığında da işte demek ki %100'e falan veya %100'e yaklaşıyor, kaçırıyor ve kitleyebiliyor. Şimdi benim kastettiğim o değil. Benim kastettiğim arka frende ve ön frende de bu şekilde. Mesela arka frende diyelim ki yavaş yavaş arka frene basılıyor. Kitleme noktası var. İşte ben %100 diye bunu kastediyorum. Ama bu arka frende mesela basılıyor basılıyor, bir kitleme noktası var. Yavaş basılırken diyelim bir kitleme noktası var. Ben buna %100 diyorum. Bu %100 noktasından aşağı yine basma payı var. Belki %30'luk falan bir pay daha var. Ben bunu kastetmiyorum. Yani arka frene basılıyor, basılıyor, yavaşça basılıyor diyelim. Yavaş yahut hızlı. Kitleme noktası var ya, işte oraya ben %100 diyorum. Onun daha ilerisi de basılabiliyor. Dediğim gibi bir pay daha var. Ben onu kastetmiyorum.
Demek ki arka frende kullanılırken kitleme noktası kilitlendiği anda orası %100 diyorum. Daha pay var aslında. Basılma payı var. Ama oraya %100 diyorum. İşte o paya göre kıyaslayacaksın %65'i. Yani o kitleme noktasının %100 ya, bu basıncı fren basıncının yarısından biraz fazla basılacak. %65'te bunu kastediyorum ben. Ön frende de bu aynı. Mesela ön fren sıkılıyor diyelim. Kitleme noktası var ya. Ön fren kitleme noktası diyelim. Şurada kitleme noktası var. Kitleme noktası %100. Ama bu %100'den sonra yine sıkılma payı var. Biraz daha bir %20'lik falan bir pay daha var. Bak ben bunu kastetmiyorum. Ha, ön frende kuru zemin ve ıslak zeminde ön fren kullanımında sonuna kadar sıkılsın. Benim anlatmış olduğum fren sistemlerinde sonuna kadar sıkılsın. Ön frende mesela sıkılıyor, kitleme noktası var diyelim. Şurada kitledi ön teker diyelim. İşte burası %100'dür. Daha hala pay var bak. Belki bir %20 kadar hala pay var aslında. Tam sıkılma payı yine var. Ben tam kitleme noktasını %100 kabul ediyorum. Demek ki bu insanlar nasıl algıladı? Arka freni komple dibine kadar basmayı %100 olarak algıladı. %65'i de buna göre kıyas etti. O zaman da demek ki biraz daha fazla basınca demek ki kilitledi arka teker. Ön frende de aynı şekilde, arka frende de aynı şekilde. Diyor, tam kitleme noktasını %100 kabul ediyorum. Mesela ön frende diyelim ki ben ne diyorum? Virajda mesela ikinci versiyon sisteminde ön fren %50 demiştim mesela. Bu ne demek? Ön freni normalde sıktığın zaman bir kitleme noktası var ya. İşte bu kitleme noktası %100. Bunun yarı basıncı %50 olur. Yani tam şu full basmanın %50'sini kastetmiyorum ben. Full dibine kadar basmanın %50'sini kastetmiyorum. Sıkarken bir kitleme noktası var ya, işte burası %100'dür. Bunun yarı basıncında sıkmaktır %50 mesela. Arka frende mesela ikinci versiyonda, birinci versiyonda viraj sistemlerinde ne dedim arka fren için? %25 diyorum mesela, %25. Bu ne demektir %25? Arka frenin kitleme noktası yavaş yavaş basıyorsun, bu %100 ya. Bunun dörtte biri yani basılsın anlamında diyorum. %100, %100 kitleme noktası var. Daha hala payı var bak. Onu saymıyorum. Payı var, onu saymıyorum. Tam kitleme noktasının dörtte biri %25'tir gibi. Karlı zeminlerde ön fren %70-80 civarı sıkılmasından bahsetmiştim. Bu da yine şu ön fren sıkılırken şu kitleme noktası var ya, bu kitleme noktası %100 ise biraz daha gerisinde %70-80, bunu kastediyorum yani. Ön frende de kitleme noktası %100 ve hala basılma payı var. Arka frende de kitleme noktası %100 ve hala basılma payı var. Bir de mesela ıslak zeminde Islak zeminde arka fren diyelim daha çabuk kilitleniyor. Kuru zemine göre gördüğüm kadarıyla. Bu da aynı şekilde arka frende mesela daha çabuk kilitleniyor gördüğüm kadarıyla ıslak zeminde ama yine kilitleme noktası %100'dür. Yine payı var, payı var. Yine %65'i ona göre ayarlamak gerekiyor. Yani kitleme noktası arka frende yavaş basıyorsun diyelim, yavaş yahut hızlı, kitleme noktası %100'dür. Buraya göre %65'i kıyaslayacaksın. Yani bu kitleme noktasına ulaşmadan bu basıncın yarısı %50, biraz daha fazlası %65 gibi düşünelim. Tamamı değil %100. Yani %100 dediğim zaman, kitleme noktası %100 dediğim zaman arka frenin köküne kadar basmayı kastetmiyorum ben. Basarken tak kilitledi ya, işte orası %100'dür. Ona göre %65'i kıyas edin demek istiyorum. Dediğim gibi ıslak zemin, mesela ıslak zeminde %99 yine kitlemeyen noktadır. Bakın ıslak zeminde bile mesela tam kitleme noktasının az yukarısı diyelim %99, işte orada bile kitlemiyor. Yani tam %100'dür kitleme noktası. Bunu demek istiyorum. Arkanın kampana yapılmasının önemi nedir? Arkanın kampana yapılmasının önemi, arka kampana yapılırsa arka fren gevşetilir ve ayak fren pedalının üzerindeyken motor sürülür. Dolayısıyla da fren esnasında zaman pek kaybı fazla yaşanmaz. Ayak fren pedalının üzerinde gidiyorsun. Öbür türlü ayak arkada disk olduğu zaman zaman kaybediyorsun. Ve bu dediğim yapılırsa, yani kampanaya çevrilir de arka frenler gevşetilir ve ayak fren pedalı üzerinde motor sürülürse arka fren lambası bazı kişiler yanlış anlamış, lambayı komple söktüklerini beyan edenler oldu. Hayır, lamba dursun. Sadece arka frene basıldığı zaman lamba yanmasın ama ön frene basıldığı zaman yansın. Yani arka frenin kampana olması belki 100 kat daha kolay frenleme sağlayabilir. Bu kadar önemli bir detay bu. Bir de viraj sistemlerinden bahsetmiştim. Birinci versiyon ve ikinci versiyon. Özellikle birinci versiyon için. İkinci versiyon neydi? Virajın başından sonuna kadar virajda hem gaz açık hem arka fren devrede hem ön fren devrede. Arka fren %25, ön fren %50, gaz da açık. Bu şekilde bir sürüş. Bu durmak için değil, virajdan pek savrulmamak, yoldan pek çıkmamak adına daha güçlü bir sürüş yapabilmek adına tekerleri yere bastıran frenle beraber bir sürüş. İkinci versiyonun mantığı bu. Birinci versiyon ise fren yapılmadan viraj alındığında, yani bahsetmiş olduğum ikinci versiyon sistemleri yapılmadan viraja girildiğinde diyelim sola viraja ve viraj alınamıyor. Bariyere doğru gidiliyor. Burada birinci versiyon sistemi var.
Bu da iki şekilde olmakta. Birincisi gazı komple kapatarak frenleme. İkincisi gazı %15 açıklığa kadar kapatarak frenleme. Birincisinde mesela gazı diyelim gazı hani viraja giriyorsun, alamıyorsun, bariyere doğru gidiyorsun. Ne yapacaksın? Gazın kapatılması komple, arka fren %25, ön fren %50. Burada birkaç saniye bekleniyor. Stabil, sabit olarak yolun dışından içine alabilir. İkincisi yine sola viraja giriyorsun fren yapmaksızın, frensiz olarak. Fakat virajı alamıyorsun. Bariyere doğru gittiğin zaman burada da gaz kapatılıyor lakin tam kapatılmıyor. %15 civarı açıklığa kadar kapatılıyor. Orada sabitleniyor gaz peşine sabitleniyor. Arka fren %25, ön fren %50, ön fren yatık olduğu için bir anda sıkılmasın. Biraz yumuşak sıkılsın. Bu pozisyonda da stabil birkaç saniye bekleniyor. Yolun dışından içine alabiliyor seni. İki sistemde. Birinci versiyon tekniği iki sistemli. Lakin burada şöyle bir durum var. Burada önce mi gaz kapanacak yahut %15'e kadar kapatılıp beklenecek. Ondan sonra mı arka fren ön fren devreye girecek? Yahut da önce arka fren mi devreye girecek, peşine gaz mı kapatılacak yahut gaz mı komple kapatılacak yahut %15'e kadar kapatılıp orada sabitlenecek ve ön fren devreye girecek. İki sistemi var. Yani burada ister gazı direkt kapatırsınız full veyahut da %15 civarında kapatıp bekletirsiniz. Peşine arka fren, ön fren kullanırsınız. Yahut da önce arka fren kullanırsınız %25. Ayağınızı çekmezsiniz arka frenden. Peşine gazı ya full kapatırsınız ya %15 açıklığa kadar kapatır. Orada sabitler bekletirsiniz. Peşine ön fren kullanırsınız. İki tane durum var burada. Yani özellikle birinci versiyon sisteminde iki ayrı kullanım şekli var. Dediğim gibi ya önce gaz komple kapatılır. Arka fren %25, ön fren %50 kullanılır. Orada birkaç saniye beklenir. O şekilde yolun dışından içine gelme durumu olabilir. Birincisi. İkincisi, ikinci sistem gaz yine kapatılır ama komple kapatılmaz. %15'e kadar kapatılıp orada sabitlenir. Peşine arka fren %25, peşine ön fren %50 sıkılır. Yine bu pozisyonda sabit, stabil beklenir birkaç saniye yolun dışından içine alabilir. Bu birinci durum. Bir de eğer farklı bir teknik yapılmak istenirse önce arka fren %25 kullanılır mesela. Peşine gaz komple kapatılır, peşine %50 ön fren kullanılır. Burada da sabit beklenir birkaç saniye. Yolun dışından içine alınabilir. Yahut da yine önce Gaz kapatılmadan yine önce %25 arka fren kullanılır. Ayak çekilmez. Peşine gaz kapatılır ama %15 açıklığa kadar kapatılır. Orada beklenir. Peşine ön fren %50 kullanılır. Yine burada birkaç saniye beklenir. Yolun dışından içine alınabilir. Yani birinci versiyon sisteminde iki ayrı kullanım var. Ya önce gazı kapatma, sonrasında arka fren, ön fren ya da önce arka fren, peşine gazı kapatma, peşine ön fren. İki tane ayrı durum var ama dediğim gibi birinci versiyonda temel iki farklılık var. Birincisi gazı komple kapatma, ikincisi de gazı %15 açıklığa kadar kapatma. İki ayrı durum var.